Efendim şu an 10. Viyana'da kermesteyiz. Hangi kermesteyiz biz şu an?
10. Viyana Süleymaniye Camii İslam Kültür Merkezleri Birliği Camisi.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Gümüş. Burada vazifeliyim. 10. Viyana'da camisinde vazifeliyim. Kermesimiz var. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Anadolu'muzun güzel leziz yemeklerini buraya getirdik. Güzel bir kültürel etkinlik oluyor. Gelen kardeşlerimizden, Müslümanlardan Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Büyük bir katılım var. Kardeşlerimizin, ablalarımızın, teyzelerimizin katkılarıyla büyük bir şey var. Onların emekleri çok. Buradan da onlara teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Allah razı olsun hepsinden.
Efendim biz de size teşekkür ediyoruz ve Allah kabul etsin diyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Süleymaniye Camisi'nin başkanı var. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İlyas Köksal, Süleymaniye Camisi'nin başkanıyım. İşte burada milletimize hizmette bulunuyoruz. Kültürel faaliyetlerimiz, din üzerine, Kur'an-ı Kerim'imizin hizmetindeyiz.
Efendim Allah kabul etsin diyoruz ve çok çok teşekkür ediyoruz sizlere.
İsmim Mehmet Nalbant. Ben aslen Kırklareli'liyim. 44 seneden beri Viyana'da yaşıyorum. Burada acizane olarak pasta bölümünde yardımcı olmaya çalışıyorum.
Nasıl gidiyor? Satışlar nasıl?
Çok güzel, Allah'a şükür. Yani memnun edici. Vatandaşımız böyle bir şeye hem bir katkıda bulunmak istiyor hem de kendileri de afiyetle yiyorlar.
Yani görüldüğü gibi bayağı da talep var, bayağı da kalabalık.
Evet, çok memnun edici. İlk defa olmasına rağmen bizim burada 10. Viyana'da dışarıda katılım da çok güzel. Allah razı olsun vatandaşlardan.
Peki memlekette kimler var? Selam göndermek istediğiniz akrabalar, eş, dost?
Memlekette halamlar, ondan sonra kayınpeder, kayınvalide hepsine selamlar. Buradan Kırklareli Üsküp'e.
Efendim kermesteyiz. Ben mutfak tarafına geçmeden durur muyum? Asla durmam ve şu an duman içerisinde kebap. Efendim siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Ali Şimşek, burada cemiyete hizmet ediyoruz.
Nerelisiniz?
Konya. Konyalı.
Konya kebap mı oluyor şimdi?
Konya, Adana işte. Karışık, karışık, karışık.
Karışık. Efendim bakar mısınız şunlara? Allah Allah.
Altın gibi. Altın gibi kebaplarımız.
Peki satışlar nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok güzel. Kalabalık. 2 gündür çok yoğunuz. Hani yoğun bir şekilde devam ediyor.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz hemen?
Ben de Çağrı Yiğit, Nevşehirliyim. Biz gençlik olarak toplandık, yardım için geldik. Böyle Adana.
Durulmuyor. O kadar sıcak ki insanın yüzüne vuruyor. Allah sabırlar ve kolaylıklar versin. Hemen yanımızdaki beyefendi dedi ki Karadeniz'in balığına bakmadan da geçmeyin.
En sağlıklısı balık. Karadeniz'in balığı.
Karadenizli miyiz?
Evet, Ordulu.
Hadi canım.
Evet.
İyi toprağımsınız o zaman bir şekilde.
<laughs> Evet.
Ben de çünkü Karadeniz asıllı. Evet bu ne?
Evet, güzel. Bu balık işte aslında Karadeniz değil de <laughs> Karadeniz'de satıyorsun.
Ne yapıyoruz, biraz süsleyip püslüyor muyuz?
Yani bunun kimyonlarını koyuyoruz işte.
Ama yazlık var yani.
Bugün de hava biraz sıcak ya. Balık pek talep yok ama biz satıyoruz. Karadeniz'i satar.
Ya Karadeniz'de, havada, karada bize her şey.
Kargayı bülbül diye satar.
<laughs> Duyuyor musunuz değerli izleyenler? Karadenizlerden korkulur mu?
Hayır, korkulmaz. Güvenilir.
Aynen öyle.
Güvenilir.
Ben Recep Aydın, Samsun Çarşambalıyım.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ben burada hizmet ediyoruz.
Bu geyik etiymiş herhalde.
Evet, geyik eti çok güzel, yağsız. Pişiriyoruz, halka hizmet ediyoruz.
Memlekette kimler var?
Bütün akrabalarım var.
Ne yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz, yardım ediyoruz.
Nerelisiniz?
Çorum.
Memlekette kimler var?
Annemiz var.
Buradan selam söylemek istemez misiniz?
Kardeşlerim var. Annemlere, kardeşlerime selam söylerim. Beni tanıyan herkesi büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Konyalıyım.
Kimler var memlekette?
Memlekette kimler var? Amca, hala, dedeler var. Onlara buradan hepsine selam söylüyoruz.
Konya'ya selamlar.
Evet, devam edelim.
Ben Halit Öztürk, Afyonluyum ve Süleymaniye Camisi'nde kermesimizde hoş geldiniz diyorum.
Efendim Allah kabul etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hummalı bir çalışma var. Arı gibi çalışıyorsunuz maşallah.
İnşallah, inşallah. Böyle olması gerekiyor zaten.
Efendim memlekete selamlar var mı?
Bütün tanıdıklarımıza selamlar söylüyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Tekin.
Ne yapıyorsunuz?
Demir temizliyorum bu anda.
Niye?
O şiş yapmak için.
Şiş. Evet değerli izleyenler görüyorsunuz şişler bu şekilde hazırlanıyor. Beyefendiler şişleri hazırlıyor ve dışarı gönderiyorsunuz.
Evet.
Memleket neresi?
Memleket Kırşehir.
Kırşehir.
Yalnız Açköy.
Selam, kimler var orada?
Abilerim var. Kısımlar var. Hepsine selam.
Nerelisiniz?
Samsun Çarşambalıyım. İsmim Hikmet Ayyıldız. Hijyenikli olarak da milletimizin
Hijyenikli olarak da.
hijyenikli olarak sunuyoruz yani milletimize sunuyoruz yani bunları. <laughs>
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ramazan Gül, Konya Bozkır'danım. Burada şiş takıyoruz.
Konya'da kimler var?
Ailem, kardeşlerim, annem, babam.
Selam söylemek istediğiniz?
Herkese selamlar. Bütün sevdiklerime.
Efendim Türkiye'nin görüyorsunuz burada her yerden katılım var. Yani bir sürü memleket, bir sürü insan ama tek bir hedef ve tek bir amaç için. Evet, Allah rızası için. Efendim kolay gelsin diyorum sizlere. Çok teşekkür ediyorum.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.